Herkese merhaba arkadaşlar. Fon kartonundan büyük uçak nasıl yapılır? Onu beraber yapacağız bugün. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Kartonu şu şekilde kıvırıyoruz. Köşeleri denk gelecek şekilde. Şöyle göstereyim. Şu şekilde kıvırıyoruz, ortası belli olsun diye. Şimdi böyle açıyoruz arkadaşlar. Önce bu kısmı bu şekil katlıyoruz. Arkadaşlar uçak bayağı bir büyük olacak. Sonra burayı katlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptıktan sonra gördüğünüz gibi bu şekilde yaptıktan sonra içeri doğru katlıyoruz. Çizdiğimiz çizgi denk gelecek şekilde olursa daha güzel olur. Evet arkadaşlar. Bu aşamayı da yaptık. Şimdi bu iki kenarı içeri katlıyoruz arkadaşlar. Aynen bu şekil. Çizdiğimiz çizgi hala burada gözüküyor bakın. Evet, birinci aşama buydu. Bu tarafı da aynı şekilde içeri katlıyoruz. Bu şekilde katladık. Biraz daha içeri alabiliriz. Detaylı şekilde uçak nasıl yapılır? Şu an onu sizlerle paylaşıyorum. Bu kısmı şimdi burayı da <clears throat> bu şekil katladıktan sonra uçağımız şu an bu halde arkadaşlar. Şimdi ters çeviriyoruz uçağı. Burası açıldı. Bu iki kenarı birbiriyle buluşturuyoruz. Bakın arkadaşlar. Bu iki kenar Bu şekilde yaptıktan sonra şimdi bu kısmı içeri katlıyoruz arkadaşlar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar. Sonra bu kanadı da içeri katlıyoruz. Aynen bu şekil. Şu an uçağımız hazır arkadaşlar. Uçuma hazır. Bakın. Bayağı bir büyük bir uçak oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.